<laughs> yandan gitti ya. Koskoca kaleyi göremedim. Hadi. Bir. iki, 3 Ya yine atamadım ya. Allah. <laughs> Öyle değil ayağınla. Ayağınla. Ay geriden atmak istiyor. Ama bak dilek aldı nasıl yapıyor bak bak. bak aç bak. bacaklarını. Bak bak bak. Aç bacaklarını. Aç bacaklarını böyle aç. Bak böyle. Hmm. İyi tamam. E, hmm. Gol oldu. Kim kazandı? arasından geçerse hmm. böyle olacaktı. Bacaklarım. Bak, açın böyle. Dilek abele taş makas yap bakalım. Taş makas mı? İyi <laughs> biliyorsun. Yok. <laughs> Tornol. Olun olunca öğrenirsin. Taş Bak makas yap. Hayır. Bak. Böyle önce yeterçe makas yapacaksın da böyle keser ya, bunu böyle keserce böyle şey. Bunu böyle keserce kızınacak. Peki nasıl olur? Ben göstereyim sana şimdi. Şu taş tamam tamam mı tamam. aç elini Şu, Böyle bak taş kağıt makas diyorsun eğer Hı. bunu böyle yaparsan en son makas taş kağıt makas dersen böyle tutarsan taş oluyor tamam mı kağıt dersen de böyle oluyor değil mi evet 1 2 3 böyle gel bak biz yapalım bak şöyle taş kağıt makas evet hadi yap teyze evet, sen onu tanımıyor. gibi böyle yaparsan seninki kağıt olursa makas kağıdı kesiyor Kağıt taşık e, alıyor, Ma e, taş makası bozuyor. O zaman sen kazanıyorsun. Sen bildiğin gibi yap. Sen bir, sen sadece şunu yap bak. Hep ama hep Arya <laughs> Ar kazanıyor nedense. <gülüyor> bakalım. <gülüyor> ha. Hadi. Hadi. Söyle taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Arya kazandı gördün mü? <laughs> bir tanecik, bir tanecik <gülüyor> daha <gülüyor> yap. <gülüyor> bir daha yap, bir tane bak. Ama söyle bakalım Arya <laughs> Ar taş kağıt makas diye söyle. <laughs> ya da ne oldu? Hadi ben yine getireceğim. Hadi at bakalım. Doluyorum. <laughs> oh, <laughs> Aa! Dilek abla kazandı. Dilik abla yamuk olduğu kesin abi. Getir <laughs> Alya. Alya bir de söyle bakalım arkadaşlar kanalıma abone olun diye. <laughs> Tamam söyledin aferin sana. Hepsi anladılar seni şimdi. Tamam diye anladım. Arkadaşlar tamam anlamadım Tamam. Evet. Hadi ailem. Tamam şimdi öpücük at. Arkadaşlarına öpücük at. Yap arkadaşlarına bak. Arkadaşlarına öpücük at bakalım. Hadi bay bay. Bay bay.